Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu zımba dikişi nedir? Zımba dikişi nasıl yapılır ve nasıl sökülür? Zımbalar beş milim uzunluğunda nikel titanyum alaşımından yapılmıştır. Vücudun herhangi bir yerine zımba yapabilmek için özel bir zımba makinesi mevcuttur. Cerrahi zımbalar ameliyattan sonra kesileri kapatmak için kullanılır. Zımbalar bazı durumlarda dikiş veya dikişlerden daha iyi bir seçenek olabilir. Dikişlerin aksine cerrahi zımbalar kesi veya yaraları iyileştikçe çözülmez. Bu nedenle bazı özel bakım gerektirir. Dikiş üzerine iki günde bir batikonla pansuman yapılmalıdır. Kesi iyileştikten sonra doktorunuz tarafından çıkartılmalıdır. Özel durumlar hariç cerrahi zımbalar yedi veya on gün içerisinde alınmalıdır. Evde asla cerrahi zımba çıkartmaya çalışmayalım. Cerrahi zımbalar özel zımba çıkartma aparatı ile çıkartılır. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bizi desteklerseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder, iyi günler dileriz.